Merhaba 3x. Fatih Bey'le bugün hapishaneyi ziyaret edeceğiz. Orada bir Fatih Bey'in bir teftiş görevi varmış. Hapishane teftişi yapacak. Ben de ona eşlik ediyorum koruması olarak. Hadi başlayalım. Dın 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 dın. Yusuf Bey marker atarsak seviniriz bu arada. Fatih Bey gelene kadar da. Oğlum bu kulaklık da şey ya. Kulağımda yeni kulaklık deniyorum şu an. Biraz böyle yakından hissediyorum sesleri. Öbür kulaklığımdan biraz daha kalitesiz doğal olarak bu kulak içi olduğu için. Ama biraz daha yakından hissediyorum, değişik.
We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating.
Ulaştık.
And remember to check the whiteboard for help.
Fener yok.
We've had no reports of violence, but keep an eye out.
<clears throat> Hakikaten yok. Bende fener eksikmiş. Geçen oyunda da fenersiz kaldık ya. Fatih feneri ben alıyorum abi. Geçmiş olsun. <laughs> Sen de şunu al.
Sıçtık ya.
Sen de şu UV light al. Unutturma, bir dahaki oyuna fener satın alayım. EMF Reader'la tespit edecekmişiz. Crucifix'le bir kere atağını engelleyeceğiz. Bir de Smudge Stick'le hayaleti uzağa göndereceğiz. Kolay. Kenneth Anderson adı da. Tamam, yaparız biz bunu ya. Bunu sen mi açtın?
Hay can.
Şuradaki kamerayı.
Biz biliyorduk, hatta anlaşıp söylemedik.
Yok, bir şey açmadım ben.
<laughs> Kötü çocuklar sizi. Ben hazırım.
Ne alayım ben bir de? IMF
EMF al. Bir de defter al. Ya bu fener de gerçekten kötü ya. Gerçekten kötü. Oğlum direkt teller meller hareket ediyor lan. Oğlum bu nedir lan? Dın dın.
Bir dur Allah için.
Fatih. Fatih burada kaçacak yer çok ama endişe etme. Zaten niye gece teftiş yapıyorsun abi? Teftişe gece mi gelinir?
Bizim patron sıkıntılı.
<laughs> Sen daha kapıyı açamadın. Nasıl teftiş yapacaksın? <laughs> Kenneth Anderson. Give us a sign.
Beyler merhaba.
Evet, teftiş var. İndirin pantolonları. Kenneth Anderson. Yo. Aa, şeye bakmadık ya. Şalter nerede ona bakmadık. Bir gidip ona mı baksak?
Buluruz buluruz.
Oğlum burası çok büyük, öyle kolay bulunmaz ha. Hadi gidelim. Burası öyle buluruz. Yani sanity'miz bitecek. Atak yiyeceğiz hızlıca. Hayırlısı diyelim.
O zaman gidelim mi? Gitsek mi ki?
<laughs> Sen gidip bak, yerini tarif et. Ya da yok. Şimdi ben de geleyim. İçeride kalmaktan tırstım.
Geliyorum gençler, birazdan geliyorum.
Fatih Bey ya, önce bir yani bu nasıl bir teftiş ya? Hiç elektriği kesik falan hapishanenin. Bu nedir ya? Bu nasıl bir şey Fatih Bey ya?
Wow. Jokers Bey. Teşekkürler desteğiniz için. 4. ay.
Ben zaten gelsem nasıl elektriği tarif edeceğim sana neredeymiş?
Oğlum bir şey diyeceğim. Bu tuzu falan kim düşürdü?
Ben attım ben.
Ha iyi.
Sa.
AS. Burada değil. Demek ki üst katta bir yerde. Evet. Üst katta. Yani <laughs> biz içeri gireceğiz.
Evet.
Şuradan gideceğiz. En uçtaki kapıdan sol, ikinci sola gireceğiz, yukarı çıkacağız. Hadi gidelim. Oy, o tarafların ben anladım.
Çok iyi anladım.
Ben hafızamda da o tarafların da hiç bilmem ha şeyin, hapishanenin. Hapishane konusunda çok şey değilim. İyi değilim. Harita yönü falan. Tıt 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 tıt.
Neydi bu? Ne?
Kenneth. Kapı çarptı ileride. Metal kapı. Kenneth Anderson. Give us a sign. Bir şey diyeyim mi? Bence şalterin olduğu yerlerde bu. Buradan ikinci sola gireceğiz. Sonra merdiven var yukarıya.
Ben seni takip ediyorum.
Aynen. Zaten kaybolursan fenerin yok ya. O karşıda ne var?
Sıçtım.
Ha yok lan, tabelaymış.
Ne var?
Tüylerim diken diken oldu böyle.
Lan oğlum.
Böyle elbiseli bir kadın varmış gibi gördüm bir an. Dedim ne çabuk kendini gösterdi. Ey Allah'ım ya. Kenneth Anderson, give us a sign. Şimdi buradan çıktıktan sonra şu kapı açık mı? Yok değil. Şurada aynen bulduk ama buranın girişi neresi?
Kardeş anahtar verir misin bize?
Oy.
Birader.
Burası. Ben hemen hallediyorum efendim. Bir saniye bekleyin.
Ben hiçbir şey görmüyorum ben. Hallet. Hallet, ben bekliyorum burada.
Açtım ben. Bir ışık anahtar bulursanız bir basın düğmesine.
Anahtar. Onu da ben yapayım. Aç ışığı.
Onu da ben yapayım derken sen ne yaptın ki? Onu da mı ben yapayım diyorsun? <laughs> Ne yapalım oğlum, fenersiz girdik.
Müfettiş Karşı gel.
Heh, ışığı açtık bak, artık gözünüz gönlünüz açılmıştır.
Aha.
O zaman devam.
Korktum lan.
Ben hapishanenin buralarına ilk defa geliyorum lan. Hiç buraları bilmiyorum öyle.
Erkan enektarlar koltuğun altında bin ara.
<laughs> Galık.
Kalbimi duyuyorum, dur.
Are you here? Bir şey diyeceğim. Buranın bütün ışıklarını açan bir yer var. Gidip orayı... Kalbini mi duyuyorsun?
Nasıl? Ya bir öyle gibi hissettim.
Abi kalp duyarsan hayalet yanında demek bu arada.
Altıma sıçıyor olabilir.
Gel.
Ciddi misin ya?
Evet, o yaklaştığında, temas ettiğinde kalp atışı geliyor. Ben gider Fatih. Hadi görüşürüz kardeş.
Gel buraya gel. Gel buraya.
<laughs> Şimdi şey yapacağız. B tarafında
Lan!
ne?
O neydi?
Bir şey duymadım ben.
O neydi?
Ben bir şey duymadım.
Kapı gıcırtısı mıydı o?
Ayda. Oğlum biz buradan mı gelmiştik?
Oğlum var ya bacaklarını keserim sen. Evet.
Ha, tamam o zaman. Ha tamam. Şuradan soldan gideceğiz. Tamam. Şimdi hatırladım. Şurada kadın var zannetmiştim ben. Tamam. Böyle genel avlu gibi bir yer var. Ya şunu uzaktan gölgesini kadın zannettim abi. Nasıl olabilir ya? Şurada buranın şeyi var. Güvenlik odası var. Oradaki bilgisayarlardan bütün ışığı açabiliyorsun.
Hadi.
Bu arada prison'ı keşfetmiş olduk böylece.
Bir saniye şurada mahkumun notlarına bir bakayım.
Tamamdır. Sen onu hallet. Ben gidiyorum. Are you here? Kenneth Anderson, give us a sign. Give us a sign.
Sen yaktın değil mi?
Evet, ben tüm ışıkları açtım.
Beyler kalkın bir ayağa kalk.
Pantolonları indirsinler mi? <laughs>
Yok şimdi değil. Yaslan duvara.
Hadi gel gel. Burada bir şey yok gibi ya. Burası temiz gibi. Aha.
Ne oldu?
Oğlum. Oğlum şalter attı gibi bir yerde ya da demire vuruldu.
Ne oldu?
Ben gidiyorum.
Ben duymadım.
<laughs>
Ben duymadım. Bana bir şey yok. Aha.
Bir daha duydum. Aynı şeyi ben de duydum işte. Az önce duyduğumdu. Ve metal, tok bir metal sesi. Şuraya giriyorum parmaklıklar ardına.
Gir parmaklıklarını. Bizi kıstıracaklar ya.
Kenneth Anderson. Allah hocam yapacak bir şey yok. Oha. Ne kadar?
Kenneth ben garibanım Kenneth. Ekmek parası la.
Are you here? Buraya yemekhane ha. Işığı yok mu oğlum kocaman yemekhanenin?
Hiçbir şey göremiyorum ya.
Beni takip et. Ben çıkacağım buradan, devam etmeyelim bence. <laughs>
Düştüm mapus damlarına a,
Lan!
Ne?
delil veren çok o o o o olur.
Yok korktum ben çıkacağım deyince.
Ha yok, seni bırakmam oğlum, merak etme.
Kenneth Anderson, give us a sign. Kenneth. Bak burada donat var, yer misin?
Uzaktan V ile mi konuşuluyordu, B ile mi?
B telsiz V one yakından. Ben hep yakından konuşuyorum şu an seninle.
Tamam. B uzak yani. Tamam.
B uzak aynen. Kenneth. Iy, gıcırtıyı duydun mu?
Kardeşim bu bilgisayarı bozmuşsunuz. Devlete zarar vermeye utanmıyorsunuz mu? Gel bakayım buraya.
Şuraya bir counter yükle de oynayak ya. Ama tek sandalye var. Kucağıma oturman gerekir.
Ben niye oturuyorum?
Oğlum sürekli tokurt tukurt sesler geliyor lan. Gittim hiç.
Evet ya.
Bu map böyle bir map miydi?
Lan nerede bu hayalet?
Oğlum kütüphanede maşallah ya. Ne? Ne duydun?
Bir şey gıcırdadı, bir şey kapı gıcırdadı, kapı gıcırdadı.
Oğlum sürekli gıcır diyor. Ben hangisini hayalet yapıyorum?
Gidip baksana bir.
Top mu var şurada? Atak! Atak!
Top mu?
Atak atak!
Lan dur, atak değil. Ne?
Atak atak atak!
Nereye saklanacağız? Nereye?
Geliyor. Şu tarafta. Fatih'in arkasında.
Auzubillah.
Geliyor oğlum, yapma. Sesini duyup gelir. Domalmış mı bu? Geçti. Senin olduğun yerin arkasından arkasından geldi ses. Yani sağ kanadı araştıracağız.
Ben götümü döndüm.
Evet, gördüm onu, fark ettim. Onu chat'tekiler de gördü. YouTube'dakiler de görecek. Şu taraftan yukarı...
Hayırlısı ya.
Dur ben çok ilerlemeyeyim de sen önünü gör. Bence yani ilk atağa başladığı yer burası. Buradan Oha bak kapıyı falan açmış. Parmak izi falan bak bu arada. Aa bak şurayı da aç. Biz buradan gelmedik değil mi? Yok bak bak banyoyu açmış. Gel bakayım. Şu kapıya bak bakayım. Parmak izi yok ama. Yok tamam. Parmak izi görmeyeceğiz muhtemelen. <coughs> Şuradan yukarıda B blokta yukarıda bir yerde abi. Bak bu kapıyı da açmış, görüyor musun?
Geliyorum. Evet.
Bir bak bakayım şey var mı parmak izi? Çok duruyoruz karanlıkta. Şu kapıya, açık kapıya baksana, yok mu?
Yok.
Ha. Ananı.
Yok.
Geri dön. Geliyor.
Ana kaçın!
Ya hayır ya.
<laughs> Are you here? Where are you? Are you here? Şurada. Spirit Box'ı bulduk. Fingerprint yok ama defteri alacağım. Ya şu... Aa, bu hücrede mi acaba ya? Hücreyi de açmış ya. Çıkabileceğim bakalım. <clears throat> Asiktir.
Abi hayaletler tek hücrede olmuyor, ortada oluyor genelde.
Neyse buraya kadar gelemedi. Lan Fatih birazcık geriye gelseydi yakalanmazdı bu arada. Geçip giderdi. Fatih geriye gelmedi. Açıkta kaldı. O karanlıkta ya, kendini göremedi muhtemelen. Fener koymamamızın dezavantajını böylece yaşamış olduk. Ya sen açıktaydın Fatih. Konuşamadım da üstüme gelmesin diye. Ghost. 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 Oh, çıktık. Allah'a çok şükür. Normal konuşmada bozulmuyor ya. Yanındakine konuşuyorsun. Şimdi bakalım 12. kamera. Kamera açık mı değil lan? Burası şey A kanadı sanırsam. Burası yard. Burası üst kat. Bizim kamera yok. Bizim kamera kapalı mıydı? Ben açarak koymuştum ama. Oh shit. Aha, Ghost Orb var. Ghost Orb var. Tamam. Oha, Spirit Box Ghost Orb. Merhaba Demon. Jinn, Mare, Poltergeist, Yokai. Jinn, Mare, Poltergeist, Yokai. Ama benim kamera bozuk. Neden? Neden benim kameram görmüyor?
Hah bak. Orası burası. Burada B bloğun girişindeymiş. Defteri göremiyorum ama işte. Defteri şuraya attım. Defter görükmüyor o yüzden. Neyse en azından şeyimiz var. Ghost Orb'u hızlı aldık. O güzel oldu. Olan Fatih oldu ama neyse. Nerede gördüm ben? B blokta gördüm Ghost Orb'u. Hala duruyor tam kapının üstünde, bak siz de görebilirsiniz. Oraya bir defter daha atalım biz. Şöyle yapalım. Hiç atak matak riske girmeye gerek yok. Kaç oldum? 80 tamam. Bir tane şey alalım. Quest'imiz başka ne var? EMF Reader Fatih'in üstünde vardı. Crucifix EMF Reader. Tamam. Bir tane de defter alayım. Tamamdır. Hatta elimde defterle gideyim. Belki girerken yazar. <clears throat> Neyse şey çok uzak değil en azından. B'nin girişi direkt. Buranın bir ışığı varsa açacağım ya. Buranın da ışığı yokmuş. Sanity'm şimdi su gibi gidecek. Biraz hızlı atak yapıyor ya. Ben buradan mı geldim? Evet. Buradan geldim. Üf, tüylerim diken diken oldu şu an var ya. Ya burada olduğundan şüpheleniyorum bu arada. Ghost Orb burada ya. Yürüyor bu arada. Tamam. Bu açık. Açık olmasına rağmen neden çalışmamış? Bu arada şey de buradan geldi. Allah Allah. Buranın ışığı şuradan açılıyor mudur buradan? Sanity'mizi biraz koruyalım. Mekanı burada olabilir. Ya buranın nasıl ışığı olmaz ya? Şimdi. Aha. Soldaki duşta şeyi açtı. Arka tarafta mı acaba? EMF 5. EMF 5 <laughs> kardeşim. Atağı engellemiş miyiz? Engellememişiz. Şunu alıp gideceğim bir ya. Aha yere bir şey attı bak. Vallahi geri gideceğim galiba şeye. Banyoya. O yere attığı şeyin EMF'ini almak için. Ha şuraya sabun atmış, görüyor musun? Oha sabun atmış yere. Eğilip sabun alayım mı? Ama çalışmadı ya tüh.
Tüh ya, quest yapmaya çalışıyorum da. Yere sabun atması efsane bir detay değil mi? <laughs> Keep hands in plain view at all times. Elleriniz görünür şekilde olsun diyor. Şimdi şurayı kapatalım, kirli suyu. Kapatamıyorum. Kapattım. Fotoğraf makinesi falan almayacağım. Ekstra para için uğraşmayacağım bununla yani. Dışarıda yürüyor bu arada. Şuralardan bir yerden geldi ayak sesi. Aslında alacağımız her şeyi aldık bu arada. Bütün bilgileri aldık. Bir tek EMF oldu mu ondan emin değilim. Ops. Galiba bu yukarının hayaleti ya. Ayak sesleri biraz uzaktan geliyor. <coughs> Selamünaleyküm Jin kardeş. Hadi gidelim bakalım. 10 dolar için lan. Emre geldi aklıma. 10 dolar için lan, 10 dolar. Hadi gidelim. Tek başıma oynamayı, ya tek kalıp devam etmeyi sevmiyorum zaten ya. Hemen yenisini yapalım. Cin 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 cin. Bir de hayır. Çağdaş hayalet arıyorum. Hayalet bir de yere sabun atmış. Şaka yapacak yani, eğilip sabun almaya çalışırken şöyle. <laughs> Ay, ay. Ney 5'ti? Yok yok, EMF 5'ti 5'ti. Uf, karnım iyi acıktı ya. EMF oldu mu ona bakacağım. EMF 5'i gördüğüm için. Crucifix çalışmadı. Çünkü atağa geçmedi yani. Sanity'm yüksek ya. Oha, sanity'm çok düşmüş. Smudge stick muhabbetini yapma riskini göze almayacağım zaten.
Hadi bakalım. Prison Map'i böylece sona ermiştir.
Güzel. Bizde dalga geçmeyen bir şey. Bir ghost gördük ya. Dın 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 dın.
Welcome back. There's some jobs ready for you.
Resume. Kazandık. 18 dakika mı sürmüş? Aynen 19 dakika sürmüş toplamda. Güzel. Light'ta 4,5 dakika geçirmişiz. Karanlıkta 14,5 dakika. Hayaletin odasında 1-2 dakika geçirmişiz. Hayaletin odası o zaman şeymiş. Fatih'in öldüğü yermiş yani. Bir 3 hunt yapmış. Bir tane event görmüşüz. 29 tane interaction yapmış. Bayağı uğraşmış sağa sola. Neyse, bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.